Merhabalar, ben Nuran. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum ve güzel bir pide tarifiyle karşınızdayım. Bu sefer sütlü yaptık. Sütlü ayrı bir güzel yumuşak oluyor. Yumuşak isterseniz pofur pofur, bu tarif tam size göre. Ve hemen tarife geçiyorum. Evet, karıştırma kabına 1 çay bardağı süt, 1 su bardağı da su ekliyorum. Malzemelerimiz ılık olacak. Ve 1 tatlı kaşığı toz şeker ve 1 tatlı kaşığı maya. Toz şeker mayanın aktive olmasını ve daha güzel kabarmasını sağlayacak. Koymayabilirsiniz de ama koyarsanız daha güzel mayalanıyor. Ve bu arada kuru maya kullandım ben. Yaş maya da kullanabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Ve bir de yumurtanın beyazını koyuyorum. Sarısını da üzeri için kullanacağım. Unu da kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ekliyorum. Unum da toplamda 4 bardak. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşlerinizi, düşüncelerinizi de yorumlara bekliyorum. Evet, kalan unun hepsini ekliyorum. Ve bu aşamadan sonra artık elimle yoğurmaya başlayacağım. Yoğurma bu aşamada çok önemli. Çok güzel kıvamlı bir hal alıncaya kadar, pürüzsüz, düzgün, güzel bir hal alıncaya kadar yoğurmaya devam edelim. Hamurda hafif hafif bakın elime yapışıyor. Yumuşak bir hamur elde ettik. Ben bu ölçüden bir tane yapacağım. Siz dilediğiniz kadar unu ve malzemeyi çoğaltıp dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Evet, hamur yoğrulduktan sonra da üzerini kapatıyorum ve ılık bir yerde mayalanmaya bırakıyorum. Mayalanma süresi tabi ortamın sıcaklığıyla ve kullandığınız mayanın kuvvetiyle ilişkili olarak değişiklik gösterecektir. Evet, hamurum mayalandı. Benimkisi yarım saat içinde mayalandı. 2 katı kadar oldu. Ve artık şimdi hafif hafif şöyle mayasını alalım. Ve tezgaha alıp tezgahta devam edelim.
Hamuru çok fazla ezmiyorum. Bakın mayası çok fazla gitmesin. Yavaş yavaş. Ve bu aşamada oklava da kullanmayacağız. Merdane de kullanmayacağız. Elimizle şekillendiriyoruz. Çünkü oklava mayalı hamuru bozuyor. Elimizle şöyle parmak uçlarımızla güzelce açıyoruz. Bu aşamada eğer daha fazla inceltirseniz pidemiz çıtır çıtır olur. Biraz kalın bırakırsanız pidenin içi yumuşak, dışı çıtır çıtır olur. Tercih size bağlı. Nasıl dilerseniz öyle yapabilirsiniz. Ve bundan sonra tepsiye alıyoruz. Tepsiye de buğday kepeği ekledim. Buğday kepeğini de fırıncımız sağ olsun fırıncıdan aldım ve bu şekilde kullanıyorum. Siz dilerseniz eğer hani bulamayabilirsiniz kepek, yağlı kağıt üzerine de koyabilirsiniz. Aynı sonucu alırsınız. Ama Ramazan pidesinin özelliği de böyle kepekli olması. Ve son şekilleri veriyorum ve tepsi mayası için bırakacağım bu aşamada üzerini kapatarak ve mayanın gelmesini bekleyeceğim. Dediğim gibi mayalanması tamamıyla sizin ortamınıza bağlı. Evet, pidenin mayalanmasını beklerken biz burada katığı hazırlayalım. Katık için de bir yemek kaşığı un koyuyorum ve üzerine de suyu azar azar ekliyorum kontrollü bir şekilde. Bir kaşık bir pide için yeterli geliyor. Bu şekilde karıştıra karıştıra güzel şöyle akıcı bir kıvam alıncaya kadar su ekleyelim. Bu bizim pidemizin daha güzel çıtır çıtır olmasını ve daha güzel kızarmasını sağlıyor ve güzel bir tat veriyor. Görünüşü, tadı çok güzel oluyor. Evet, pidemiz de bu arada kabardı ve üzerine katık sürüyoruz. Katığı sürmeyebilirsiniz ama sürünce daha güzel oluyor. Üstü güzel çıtır çıtır güzelce kızarıyor. Evet, bütün hepsini üzerine alıyorum ve güzelce her tarafına yayıyorum. Bu arada fırın 200 derecede ısınıyor. Bir 10 dakika kadar ısıtmamız lazım fırına sürmeden önce. İyice sıcak olsun. Soğuk veya işte ısınmakta olan fırına sürmeyelim, bozulur pidemiz. Bu da bir püf noktası olarak burada kalsın.
Fırın iyice ısındıktan sonra tepsiyi sürerken 170 dereceye düşürüyorum. Çünkü çok sıcak olduğu zaman birdenbire yüzü kızarır, hatta yanar, içi de pişmez. Ağır ağır pişsin istiyoruz. Onun için sıcak fırına koyarken 170 dereceye düşürüyorum ve o şekilde pişiriyorum. Evet, yumurta sarısını da sürdükten sonra artık sıra şekillendirmeye geliyor. Ve artık şekillendirmeye başlıyorum. Siz dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Tercih size bağlı. Ve artık fırına gitmeye hazır. Evet, pide şu anda 10 dakika oldu. Fırında kızarmaya başladı. Bakın çok güzel de kabardı. Yavaş yavaş pişiyor. Bu aşamada acele etmeyelim. Yavaş yavaş pişsin. Evet, pide şu anda 25 dakikadır fırında ve artık güzelce pişti. Bakın altı üstü çok güzel kızardı, ağır ağır kendi halinde ve artık çıkarmaya hazır. Evet, fırından çıkardım pideyi. Şimdi bir fırça yardımıyla kepekleri de alıyorum. Fazla kepekleri kalmasın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olanlara da kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Ve bu güzelliklerle sizi baş başa bırakıyorum.